Evet arkadaşlar, az önce yaptığımız kurumuz. Şimdi de erkeklerimizi saldık. Biraz yemleniyorlar. Maydanoz, salata kabuğu, üstüne limon, sirke. Şimdi de erkeklerimiz yesin. Biraz yeşillikle bakım yapalım hayvanlara. Maydanozu çok seviyorlar. Salata kabuğunu da gerçi bayağı seviyorlar. Arkadaşlar böyle yeşillik ara sıra verelim. Hep ilaç, hep kimyasal. Hayvanların dengesini bozduk iyice. Bahçedeyken her şey güzeldi. Ama tavana gelince kuşlar biraz sıkıntı yaşadı. Senelerdir bahçedeler tabii ki. Biz de böyle güzel doğal şeylerle destekliyoruz. Hayvanlara bakın arkadaşlar. Sadece